yirmi Ağustos Salı.
Pendik'te ne var ne yok.
Pendik Sabiha Gökçen bağlantı yolu üzerinde sürücünün hakimiyetini kaybetmesiyle otomobil bariyerlere çarptı. Kazada sürücü ve bir yolcu yaralandı.
D yüz karayolunda Tuzla ile Maltepe arasında yıllardır her gün kilometrelerce yürüyen Selami Salman, Pendik'teki evinde ölü bulundu. Olaya ilişkin detaylı soruşturma başlatıldı.
Pendik'te internet üzerinden yemek siparişi veren genç kızı taciz ettiği iddia edilen kişi polis ekipleri tarafından yakalandı.
Siltaş Yapı Pendikspor, İbrahim Akdağ ve Alparslan Öztürk ile anlaşma sağladı. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, K Y K yurt başvurularının başladığını duyurdu. Başvurular ise yirmi dört Ağustos Cumartesi günü sona erecek.
Açık havada müzik keyfi Pendik'te devam ediyor. yirmi dört Ağustos Cumartesi günü İmere konserinde Pendik Millet Bahçesi'nde akşam saat dokuzda buluşuyoruz. Haberlerimizin sonuna geldik.
Detaylar için Pendik Gazetesi web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Bir sonraki günde görüşmek üzere.